sekizinci Uluslararası Bodrum Caz Festivali kapsamında Muğla Büyükşehir Belediyesi Senfoni Orkestrası konser verdi. Konserde Muğla türküleri caz formunda yorumlandı. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Muğla Büyükşehir Belediyesi, Bodrum Belediyesi ve Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nin destekleriyle bir alışveriş merkezinde devam eden festival kapsamında konser veren Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki Muğla Büyükşehir Belediye Orkestrası beğeni topladı. Konserde sanatçı Didem Kasal Esentürk, Muğla Büyükşehir Belediyesi Senfoni Orkestrası Baş Kemancısı İrem Kırbay ve orkestra eşliğinde Muğla türkülerini caz formunda yorumladı. Caz Derneği Başkanı Özlem Oktar Varoğlu'nun da arasında olduğu çok sayıda kişinin izlediği konser yoğun ilgi gördü. Festivalin halkla ilişkiler ve basın yöneticisi Selin Demiral, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şöyle konuştu.
Kalabalık, güzel, sıcak bir Bodrum günü. Her şey yolunda gözüküyor. İnşallah on beş gün boyunca da festivalimiz keyifli ve güzel geçer diyorum. Metreküp Bodrum sahnesiyle iki yıldır işbirliğimiz devam etmekte. Oldukça keyifli etkinliklere ev sahipliği yapan bir yer. Çok teşekkür ediyorum böyle bir yerde bize kapılarını açtıkları ve destek oldukları için. Gayet keyifli, mutlu oluyoruz burada biz de iş yaptığımız için.
Midtown Genel Müdürü Coşkun Altay, festivale ev sahipliği yapmaktan dolayı çok mutlu olduklarını ifade ederek şöyle söyledi.
İkinci defadır iki yıldır ev sahipliği yapıyoruz. Karakaya, Midtown ve alışveriş merkezimiz bu caz festivalini burada organize etmekten, burada ağırlamaktan gurur duyuyor. Daha nicelerine diyorum inşallah.
Festival kapsamında Doruk Çebi Orchestral Trio Feat, Murat Arkan dinletisi, George Kontrafoiris Baby Trio Feat, Nestor Vasilakis, Rhodes and South Aegean Jazz Festival, Sibel Köse and George Kontrafoiris Feat, Dimitri Vasilakis, Ayhan Sicimoğlu and Latin All Stars'la Kerem Görsev Trio'nun da arasında olduğu çok sayıda grup konser verecek. Jazz Festivali on beş Haziran'da sona erecek.